Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, güzel bir model sizlerle paylaşmak istedim. Ben çok beğenerek hazırladım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım. Arkadaşlar zincir sayımız 5 ve katları olarak çalışabiliriz. 1, 4, 5, 6, 10, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane zincir bizim için yeterli gelecektir. Hatta 5 tane daha çekelim. 1, 2, 3, 4, 5. 25 tane zincir çektik. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımı sardım. Hemen 5. zincirime 1, 2, 3. Üçlü bir tane trabzan çalıştık. Bu kez tığımı iki kere sardım. 1, 2, 3, 4 zincir atlıyorum. 5. zincirime bir tane üçlü trabzan. Tekrar tığımı iki kere sardım. Aynı noktaya bir tane daha üçlü trabzan. 2 zincir, tığımı iki kere sardım. Aynı zincirin noktasına iki tane daha üçlü trabzan. Bakın bu şekilde tığımı iki kere sarıyorum. Arada zincir çekmiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. zincirime tekrar bir tane üçlü trabzan. Aynı noktaya bir tane daha üçlü trabzan, 2 zincir, tığımı iki kere sardım. Aynı noktaya tekrar iki tane üçlü trabzan. Bakın modelin ilk sıra kurulumu sıra sonuna kadar bu şekilde devam edecek. Tığımı iki kere sardım. 1, 2, 3, 4, 5. zincirime tekrar üçlü trabzan. Aynı noktaya üçlü trabzan, 2 zincir, tığımı iki kere sardım. Aynı noktaya tekrar iki tane üçlü trabzan. Tığımı iki kere sarıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir atlıyorum. 5. zincirime tekrar üçlü iki tane trabzan. Aynı noktaya 2 zincir, tekrar aynı noktaya 2 tane daha üçlü trabzan. Bakın modelimiz ilk sırası bu şekilde. Başta ne yaptıysak şimdi sonda da aynı işlemi yapacağız arkadaşlarım. Tığımı bir kere sardım. 1, 2, 3 tane atlıyorum. Ya da 1, 2 tane atlayalım. Üçüncü zincirime 1, 2, üçlü trabzan. Hemen yanına bir tane daha üçlü trabzan. Bakın modelin ilk kurulum sırası bu şekilde devam edecek. Başlangıç olarak birinci sıramız. Şimdi ikinci sıramıza hemen başlıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekelim. Tığımı sardım arkadaşlar. Bakın şimdi burada yapacağımız işlem şu şekilde olacak. Burada bir tane, hatta tığımızı iki kere saralım. Burada bir tane trabzan atlıyorum. İkinci trabzanıma 1, 2, ikili yarım trabzan. Tekrar hemen yanına bir tane daha ikili yarım trabzan. Üçünü bir kere de topluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Tığımı iki kere sardım. Bakın buradaki değil, hemen şu köşedeki ilk trabzanımın tepe noktasına ikili yarım trabzan. Hemen yanına bir tane daha ikili yarım trabzan. Tığımı iki kere sardım. Bu ara boşluğumuza da bir tane ikili yarım trabzan. Buradaki trabzanıma da dördüncü yarım trabzan. Diğer trabzana da beşinci yarım trabzan. Bakın bu şekilde 5 tane ikili yarım trabzan, hepsini bir kere de topluyorum ve buraya bir tane zincir çekiyorum. Burası açılmaması için 1, 2, 3, 4, 5 zincir, tığımı iki kere sardım. Bakın buradaki zinciri, iki zinciri atlıyorum. Burada bizden taraf görünen ilk trabzanıma ikili yarım trabzan. Bir tane daha. Bakın bu ara boşluğumuza da bir tane ikili yarım trabzan. Diğer iki trabzanıma da aynı şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Yarım trabzan. 5 tane yarım trabzanımız olduğunda hepsini bir kere de topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar 2, 3, 4, 5 zincir, tığımı iki kere sardım. Şimdi burada görünen ilk trabzanıma aynı şekilde ikili yarım trabzan yapıyorum.
Bakın şu ara boşluğumuza da bir tane üçüncü yarım trabzan. Buradaki trabzanıma da aynı şekilde dördüncü tığımı sardım. Tekrar 5. 5 tane ikili yarım trabzan, hepsini bir kere de topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Modelin ikinci sıra kurulumu bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Tığımı sardım. Bakın burada bir tane trabzan atlıyorum. Hemen ikinci trabzanıma yarım trabzan. Diğer trabzanıma da ikinci yarım trabzan. Burada iki tane yarım trabzan. Hepsini bir kere de topluyorum. Tığımı sarıyorum. Buradaki kenar zincirime de hemen bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Bakın başlangıç nasıl yaptıysak sonda da aynı şekilde tamamlıyoruz. Şimdi ilk sıraya geri dönüyoruz arkadaşlar. Bu arada modelimiz iki sıradan oluşmakta. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bakın şimdi ilk sırada ne yapmışım? Trabzan yapmışım. Tığımı sardım. Buradaki trabzanı değil diğerine bir tane üçlü trabzan. İlk sırada yaptığım gibi. Şimdi normalde bu ilk sırayı tekrar edeceğimiz için bu ikili su taşını yaparken normalde bu zincire yapmamız gerekiyor. Sadece biz burada şöyle bir değişiklik olacak. Bu zincire değil de bir alt sıraya yapacağız arkadaşlar. Hemen göstereyim. Bakın tığımı iki kere sardım. Buradaki zincire değil bu alttaki iki zincire. Bakın şu şekilde. Şöyle batıyorum. 1, 2, 3. Üçlü trabzan. Tekrar bir tane daha. Üçlü trabzan. 2 zincir. Tekrar tığımı iki kere sardım. Tekrar iki zincir boşluğumuza batıyoruz. Aynı noktaya iki tane daha üçlü trabzan yaptık. Bakın bu şekilde. Her iki sırada bir aynı işlemi yapıyoruz. Lakin bu zincire değil de bir alt sıraya batarak su taşını tekrar ediyoruz. Şimdi arada zincir çekmiyorum. Tekrar tığımı iki kere sardım. Bu zincire değil bir alt sıraya batıyorum. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3. Tekrar üçlü trabzan, 2 zincir, tekrar aynı noktaya iki tane daha üçlü trabzan çalışıyoruz. Bu şekilde. Bakın bu alt sıraya battığımız için bu tomurcuklar oluşuyor. Şu şekilde kabartılar. Model biraz büyüdükçe sizler de daha iyi farkına varacaksınız. Bakın.
Bu alt sıradaki su taşına batıyorum. Üçlü trabzan. Aynı noktaya üçlü trabzan, iki zincir. Tekrar bir alt sıradaki iki zincir boşluğumuza üçlü trabzan yapıyoruz. İki tane daha. Tığımı sardım. Bu zincire değil bir alt sıraya. 1 2 3. Üçlü trabzan, aynı noktaya üçlü trabzan, iki zincir. Tığımı iki kere sarıyorum. Tekrar iki tane daha üçlü trabzan yapıyoruz. Tığımı bir kez sardım. Bakın buradaki ilk trabzanıma 1 2 üçlü trabzan, kenar zincirime de 1 2 3 üçlü trabzan. Bakın sizler de gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde kendini göstermeye başladı. Çok güzel bir model arkadaşlar. Bunu dilediğiniz her alanda, çeyizlik örgülerde rahatlıkla çalışabilirsiniz. Bakın şimdi tekrar ikinci sıraya geri dönüyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Modelin ikinci sırasında ne yapmışım bakın. Tığımı iki kere sardım. Buradaki trabzana değil diğerine. 1, ikili yarım trabzan. Diğer trabzanın üzerine ikili yarım trabzan. Hepsini bir kere de topluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Tığımı iki kere sardım. Buradaki iki zinciri atlıyorum. Bizden taraf görünen ilk trabzanın tepe noktasına ikili yarım trabzan, ikili yarım trabzan. Üçüncüyü de şu orta boşluğa yapıyoruz. Tekrar buradaki trabzana da dördüncüyü yapıyorum. Buradaki trabzana da beşinci ikili yarım trabzan. 5 tane trabzanım oldu. Hepsini bir kere de topladım. Bir zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tığımı iki kere sardım. Bakın buradaki ilk trabzanıma ikili yarım trabzan. Hemen yanına ikinci orta boşluğumuza bir tane de üçüncü, buraya dördüncü ve diğer trabzana beşinci. 5 tane oldu. Hepsini bir kere de topladım. Bir zincir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir.
Buradaki ilk trabzanıma tekrar aynı çalışmayı yapıyoruz arkadaşlar. İkinci ikili trabzan, orta boşluğuna, üçüncü diğer trabzana, 4, diğer trabzana, 5. Hepsini topladım. Bir zincir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tığımı sardım. Burada bir trabzan atlıyorum. Hemen diğerine bir, pardon, burada iki kere sarıyoruz. Bir trabzan atlıyorum. Diğerine ikili yarım trabzan, diğer trabzana da ikinci, hepsini bir kere de topladım. Buradaki kenar zincirime de bir tane üçlü trabzan yaptım ve bu şekilde sıramızı tamamladık. Her iki sırada bir aynı işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4 zincir. Şimdi bunları tığımı iki kere sarıyorum. Bu zincire değil bir alt sıraya batıyorum bakın. Bu şekilde üçlü trabzan, tekrar üçlü trabzan, iki zincir, tekrar üçlü trabzan. Sizler de gördüğünüz gibi model her iki sırada bir aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Benim anlatabileceğim bu kadar. Sizler de gördüğünüz gibi çok zarif, güzel, kibar bir model. Ben size burada biraz büyütülmüş halini de göstermek istiyorum. Bu şekilde daha rahatlıkla bakın kabartıları oluşan çok zarif bir model. Büyüdükçe kendini gösterdi. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlarım. Lütfen beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.